Bu videoda Footprint indikatörünün yanındaki siteler hakkında konuşmak istiyorum. Range mumlarının yanında yer alan ve size bazı bilgiler sunan FlowTape Lab hakkında bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Evet, Footprint Orderflow ayarlarına tıkladıktan sonra seçenek 3 ve 4'te bir left side sol taraf ve right side sağ taraf görüyorsunuz ki aslında mumun solunu ve sağını ifade ediyor. Hangi veriyi görmek istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Bunları grafiğinizde görebilirsiniz. Bu seçeneklerden birine tıkladığımda sol tarafta farklı seçenekleri görebiliyorum. Aslında bu grafikte bu verileri ve sayılarını görebiliyorum. Normalde her mumun sol tarafı sell satış bölümüne ayrılır ve genellikle sol taraf bu şekilde kullanılır. Sağ taraf ise buy alış bölümüne ve buy side'da olan verilere ayrılır. Fakat başka verileri de footprint üzerinde görebilirsiniz. Örneğin mesela ben şöyle yapabilirim. Daha önce seçtiğim gibi sağ tarafta buy işlemlerini görebilirim. Ama sol tarafta yani left side'da sell ve buy işlemlerini ayrı ayrı görebilirim. Bu da sizin için bir imkan sağlayabilir. Şu anda bu mumlarda mumun sol tarafında buy ve sell işlemlerini birlikte görüyorum. Ve istersen mumun sağ tarafında mesela delta'yı görebilirim ve bu şekilde yapabilirim. Aslında 3 özelliği ya da 3 filtreyi bu mumlar üzerinde. Bunun dışında da sizler volume, contract yani sözleşme sayısı, sözleşme miktarı, ATS ve hatta bir tarafı hiç göstermemeyi de bu filtrelerde atayabilirsiniz. Şu anda sol tarafı ATS moduna alıyorum ve sağ tarafı da hacim moduna alıyorum ve onayladığımda mumlar bu şekilde bana gösteriliyor. Öyle ki mumun sağ tarafı hacmi gösteriyor ve mumun sol tarafı ise aslında ATS'yi bana gösteriyor.